Başka bir işi vardı. İnce.
Hop tamam, bir tane yeter.
Ne biçim konuşuyorsun lan sen ha?
Beyler tamam, sakin hey.
Oğlum ben anlamıyorum ya. Ben ne zaman doğru konuşsam bu herif gelip bana yumruk atıyor ya. Yalan mı söylüyoruz oğlum burada? Ha?
Tolga! Bir daha annem hakkında konuşursan yemin ederim öldürürüm seni. Bak yaparım bunu. Öldürürüm.
Ha, aramıza tekrardan hoş geldin harika. Uyuyan psikopatı da uyandırdık sonunda gençler.
Vallahi harika kızdan harika bir tokat. Vallahi bravo.
Bütün bu olanlar senin o pis baban yüzünden oldu. Annemin duygularıyla oynadı. Yetmedi. Bizi dolandırdı. Bütün mal varlığımızı çaldı. Ortada ahlaksız, pislik olan birisi varsa o da senin baban.
Hop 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 hop. Harika hayırdır? Yani biraz ağır mı olsan acaba? Ya biz burada susuyoruz diye sen bizim babamız hakkında sen kimsin de böyle bir şey söylüyorsun ya? Ben buna izin vermem ha, haberin olsun.
Ya sen kimsin ya? Ben senden izin falan almıyorum, almam. Tamam? Sen çok konuşma. Sonradan olma Atakul. Nasıl bir sınıf ya burası? Herkes herkesin bir şeyi mi, bana mı öyle geliyor?
Ben sevdim valla. Kaos. İnsanı dinç tutuyor.
Ama bence en güzeli kenara çekilip birbirlerini yediklerini görmek.